Yanımızda İpso Pazarlama Müdürü Sayın Yaşar Türk Beyefendi var. Yaşar Bey, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de teşekkür ediyoruz. Fuarda hangi ürünleriniz sergileniyor?
Ee, bildiğiniz üzere İpso Tarım Türkiye'de hem John Deere hem McCormick markalarının distribütörlerini yapıyor. Fuarda da hem John Deere hem de McCormick markasını sergiliyoruz. Şu anda önünde bulunduğumuz traktör McCormick X beş yüz yirmi modeli. Bu modelin önünde neden duruyoruz ve neden özel standı var? Aslında bunun bir hikayesi var. Bu traktör iki bin yirmi dört yılının en çok amaçlı traktör kategorisinde yılın traktörü seçilmiş durumda. Aslında şu anda iki bin yirmi dört yılının traktörünün önünde duruyoruz. Bununla birlikte Bah-, McCormick'in bahçe serilerini de bu fuarda sergiliyoruz. Ve John Deere'in silaj makinesinden bütün traktörlerine kadar bütün ürün gamını İzmir Tarım Fuarı'na gelen ziyaretçilerimiz bu standta görebilirler.
Bu ürünlere sunduğunuz hizmetler neler?
Ee, özellikle uzman kontrolünden bahsetmek isterim. Şu anda zaten, e, kış mevsiminin içerisindeyiz. E, tarlada biliyorsunuz işler oldukça yavaş. Bu mevsimde biz ücretsiz olarak bütün müşterilerimize sunduğumuz uzman kontrolü bakım hizmeti var. Burada John Deere marka traktörlerini ücretsiz olarak atölyelerimize getirebilirler ve ücretsiz bir şekilde fabrikanın bize önerdiği, e, yüzden fazla noktanın kontrolünü müşterilerimize ücretsiz olarak yapar ve traktörlerini, makinelerini, sezonsal makinelerini hasada ve bir sonraki sezona hazır hale getirebiliriz. Bu konuyla ilgili de bilgi almak isterlerse burada uzman teknisyenlerimiz ve müşteri destek temsilcilerimiz hazır bulunmaktadır.
İzmir Tarım Fuarı'ndan beklentileriniz neler?
Ee, yılın ilk büyük fuarı. Bu fuardan beklentimiz aslında iki bin yirmi dört yılının açılışı, e, tarzında bir fuar. E, dolayısıyla bu aslında bizim için, e, iki bin yirmi dört yılının için bir gösterge niteliğinde olacak. E, buradaki beklentimiz mümkün olduğunca çok ziyaretçinin bu güzel makinelerle buluşması, onlar hakkında bilgi alması ve biz de mümkün olduğunca çok fazla ziyaretçiye ulaşarak hem bu güzel ürünleri, hem yılın traktörünü, hem de sunduğumuz hizmetleri anlatmak istiyoruz.
Yeni yıldan beklentilerinizi de çok kısaca sizden alabilir miyiz?
Hepimizin bildiği üzere ekonomik anlamda, e, bir yavaşlama dönemine girdik. Bu tabii beklenen bir durumdu ve istenen bir durumdu. Ama biz yine de şirket hedeflerimizi, e, aynı tutuyoruz. iki bin yirmi dört yılından beklentimiz de şirket cirosu ve hedefi olarak iki bin yirmi üç yılının benzeri şekilde kapatmak. Tabii bunun için, e, geçtiğimiz yıllardan daha fazla çalışmamız gerekiyor. Daha çok müşteriye ulaşmamız gerekiyor. Ürünlerimizi ve hizmetlerimizi daha çok, e, potansiyel müşterilere anlatmamız gerekiyor. Çünkü biz müşterilerle kurduğumuz ilişkilerde kazan kazan ilkesini benimsiyoruz. Yani bu ürünleri, bu yüksek teknoloji ürünleri sağlarken onlara kazandırmak ve, e, uzman kontrolü gibi hizmetleri sunarken de onlara fayda sağlamak istiyoruz. Bütün bu faydaları sağlamak için de iki bin yirmi dört yılında düzenlediğimiz bütün fuarlara ziyaretçilerimizi ve çiftçilerimizi bekliyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, iki bin yirmi dört yılı hem çiftçiler için hem Türkiye'de yaşayan vatandaşlar için hem de sektörler ve şirketler için zor bir yol, yıl olacak. Ama her bir zorluğun arkasında bir fırsat yatar. E, dolayısıyla biz şirketimizin büyüme hedefini e, devam ettiriyoruz. Bu mesajı da Türk çiftçilerine ve Türk sek-, Türkiye'deki tarım makineleri sektörüne vermek isteriz.
Çok teşekkür ediyoruz keyifli sohbetiniz için Yaşar Bey. İpso Pazarlama Müdürü Yaşar Türk Beyefendi ile beraberdik ve biz röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.